Vatan uğruna can alıp can verenlerin şerefine. Atış serbest.
Ya gün doğarken ellerin namluda Mehmetçiğin hasreti var ocağına. Geldi geçti ömrümüzün bahanesi, dökülür yaşlar hudutlara. Düştü sözüm kalktı ruhum, fedaim aziz milletim vatanıma. Kendime yeminimdir düşürmem asla bayrağı beremi toprağa. Suskun dilimin yanan yüreği, şehitler ölmedi ölmeyecek. Bana silahı yar eden Mesut Uzman bir zaman sırtın yere değmeyecek. Selamım olur kubbede okunan kahramanların inleyen selasına. Muhtacım gözü yaşlı anacım minik ellerinden bir duasına. Dağlanıyor yüreğim Sarp kardeşimin yaktığı sigarasına. Gururla gidiyor Okan üniformasıyla uygun adım eksi kırklara. Yüzümüz güler mertebemiz olursa peygamberimizin komşusuna. Keşke hiç bitmese dedim hep, batmasa güneşim atmasa şafağa. Kalbimin uç noktasına kadar oluyor sanki Halep'ten manzara. Şerefine dahil ettim sonsuz şükranları sunarım Yaradan'a. Geri dönmeyi nasip etme kazınmışsa kaderimiz alnımıza. Yar ve yardımın olsun her daim Afrin'deki aslanlarımıza.
Ben Okan Bakar. Egemenliğin, Cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verir, kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
كل يوم صدمة أقوى من اللي قبلها، أني واصل بالشدايد شدة ما حد واصل لها. كل يوم صدمة أقوى من اللي قبلها، أني واصل بالشدايد شدة ما حد واصل لها.
Ülkemde savaş var, dilimde katliam bugün. Dünümde yaşama umut bağlayanlar gördü hep zulüm. Bu vatan kimin, bayrak kimin? Vatan benim, bayrak benim. Öyle durma tek bilekle, tek yürekle sancak benim. Ölümden korkmuyorum bayrağımın altında. Zulümden kaçmıyorum Allah'ımın yolunda. Ben de askerim.
Bugün de mevzideyim, bombalayın camileri, koyduğumun canileri. Beş yaşında bebeklere tutuldu keleşler, neden bir sebep göster haydi yoksul kalma şereften. P K K kavramını ayırt etmem köpekten, evinden alıp satarsın sen kundakta bebekken. Kaç tane kardeşimi ben şehit verdim vatan için, bayrak için kanını yerde bırakmayacağım. Bırakmayacağım. Polis varken sokaklarda, asker varken dağlarda, dar gelecek Türkiye, P K K mağaralarda.
Asker doğar, her Türk asker doğar.
Ben nefes alıyorum sen dalgalan, şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidim sen rahat uyu, nöbetteyiz göz kırpmadan. Ben nefes alıyorum sen dalgalan, şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidim sen rahat uyu, nöbetteyiz göz kırpmadan.
Güneş doğdu yeni bir vasiyet dilimde lan. Beleş sandın topraklarımın her karışında ecdadıma bakır falan. Basın falan televizyonda üç dakika haber verir. Nasıl keyfin yerinde mi şehit oluyorken askerlerin. Duy sesimi köpek soyu, bir ölür ve bin doğarız. Duy sesimi köpek soyu, elhamdülillah Müslümanız. Bayrağımda kanım var ve andolsun yeminim var. Vatana ihanet belasım, toprağımda ölümü tadar. Ben Türk'üm, ben Lazım, ben Kürdüm, Çerkezim ve ben ülkem için savaşıyorsam emin ol ki herkesim. Sen kimsin? Soyun kim? Sen kimsin? Katilsin. Ermeni tohumusunuz siz, P K K'lı köpeksiniz. Gök beyaz, yer kırmızı, kalbim temiz, başım dik. Dar gelecek bu topraklar, henüz bugün ölmedik. Seccadeye başımı koydum, geldi vur beni. Allah'tan korkmayanın cehennemdir merkezi.
Ben nefes alıyorum sen dalgalan, şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidim sen rahat uyu, nöbetteyiz göz kırpmadan. Ben nefes alıyorum.